Basel'de hizmet veren tüm seyahat acentesi hizmet kalitesini her geçen gün arttırıyor. Fikret Tunç ve kızı Gökçe Tunç-Okumuş, müşteri memnuniyeti için adeta her şeyi düşünmüşler. Aile şirketi olan Smayli Seyahat Bürosu, çeşitli charterlar, özel uçuşlar ve otomobil kiralama bilgi ve detayları konularında müşterilerine kusursuz hizmet veriyor. Smayli Reisen, müşterilerinin finansal ihtiyaçları olduğu takdirde ve her türlü sigorta hizmeti de sunuyor. Başarılı iş adamı Fikret Tunç hizmetlerini mikrofonlarımızla paylaştı.
Fikret Bey, siz Basel'den sonra Kanton Aargau'da, Windisch'te de hizmet vermeye başladınız yaklaşık bir seneden beri. Kanton Aargau'da hizmet verme fikri, düşüncesi nerede oluştu? Ve seyahat sektöründe Aargau'da bir boşluk var mı Türklere yönelik çalışmada?
Öncelikle Postun sesine bize gösterdikleri ilgi ve alaka için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda şimdiye kadar sürdürdüğünüz çizginin ve buradaki ülke insanımıza verdiğiniz hizmetlerin devamını diliyorum. Biz Tüm Reisen olarak yaklaşık 20 senedir seyahat sektöründe Basel'de hizmet veriyor idik. Aarau Kantonu'na gelme sebebimiz bize gelen, Basel'e gelen taleplerin bu bölgeden de yoğun olduğu tespitinden yola çıkarak bu bölgede de böyle bir ihtiyacın var olduğunu düşünerek bir nevi şubemizi Aarau Kantonu'na açmış bulunuyoruz ve yaklaşık 8 aydır burada hizmetimize devam ediyoruz. Seyahat sektörü ihtiyaçtan kaynaklanan bir sektörden ziyade bilhassa ülkemizin son yıllarda turizm noktasındaki potansiyelini büyütmesi, buralarda Türkiye'ye yönelen talebin artmasını beraberinde getirmiştir. Bu da bize ülkemizin şu an İsviçre'den almış olduğu yaklaşık 300 bin turist kapasitesinin çok daha yukarılara çıkarmanın mümkün olabileceğini göstermiştir. Dolayısıyla biz hizmette sürekliliği, kaliteyi, güveni artırdığımız müddetçe bizlere olan talep sürekli artacaktır diye düşünüyoruz. Biz Basel'de yakalamış olduğumuz güvenli, İnsanlara huzur veren, kaliteli servisi Aarau bölgesindeki kendi insanımız olsun, İsviçreliler olsun taşımak düşüncesindeyiz.
Burada ama siz sadece Türklere yönelik çalışmıyorsunuz. Aynı zamanda yabancılara yönelik yabancı destinasyonlar da var. Bunlar nereler mesela?
Kesinlikle. Şimdi, destinasyonlarda birinci önceliğimiz Türkiye, ülkemiz. Ülkemizin böyle bir potansiyeli var. Müşteri kitlemiz tabii ki sadece Türkler değil, İsviçreliler, İsviçre'de yaşayan diğer göçmen ulusların hepsine hizmet vermeyi amaçlıyoruz. Türkiye'nin yanı sıra Mısır, Tunus ve Avrupa içi Städtenreise dediğimiz şehir turları da hizmetlerimiz kapsamına girmektedir.
Peki Fikret Bey, 2012'den ümitli misiniz? Bu seneki turizm potansiyelini nasıl buluyorsunuz?
Türkiye az önce de belirttiğim gibi istikrarlı bir şekilde büyüyen bir turizm destinasyonu. Dolayısıyla biz dünyanın diğer destinasyonlarında aşağı yönlü bir büyüme gözükürken Türkiye'de istikrarlı bir artışın yine olacağı kanaatindeyiz.
Peki burada Kanton Aargau'da özellikle Türkiye'ye bakış açısı nasıl? Özellikle İsviçrelilerden tatil destinasyonlarında en çok tercih edilen bölgeler ne taraflar?
Aslında İsviçreliler genelde Antalya ve çevresine giden bir ağırlık. Fakat bizim gayemiz Türkiye'nin kültür, inanç ve deniz turizmini beraber pazarlamak. Dolayısıyla Antalya olduğu kadar Ege bölgesi, İstanbul şehir turları ve Karadeniz'in turizm potansiyelini de buralarda tanıtmak ve talebi artırmak gayesindeyiz.
Son yıllarda bir sağlık sektöründe özellikle de bir talep var Türkiye'ye yönelik. Gerek estetik operasyonları diyelim, gerekse diş turizmi, diş sağlığı ile ilgili turizmde bir patlama görüyoruz açıkçası. Bu yönde çalışmalarınız var mı?
Tabii ki turizmin her boyutuyla çalışıyoruz. Sağlık turizmi Türkiye'de gerçekten sağlık konusundaki yatırımlar olsun, sağlık konusundaki teknolojideki ilerlemelerin takip edilmesi ve uygulaması olsun, şu an Avrupa'nın birçok ülkesinden çok çok daha ileride. Fakat bunun Çok yeni başlandığı için altyapısını iyi oluşturmak ve daha detaylı tanıtıma ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Siz burada ama sadece seyahat acentası değilsiniz. Aynı zamanda sigorta ve kredi işleri de yapıyorsunuz.
Başlangıçta belirttiğim gibi güvenli ve kaliteli hizmeti biz Aarau'ya taşıma gayesiyle geldik. Buradaki kendi insanımızın veya diğer bölgede yaşayan insanların sigortanın her hususunda ayrıca kredi konusunda da gerekli hizmeti vermekteyiz.
Gökçe Hanım, vatandaşlarımızın şimdiden kış aylarında, yaz ayları için otel ve uçak rezervasyonlarını şimdiden yaptırmalarının en büyük avantajı ne?
Erken rezervasyonun müşterilerimiz için avantajı daha ekonomik olması biletleri.
Yani daha ucuza gelmesi.
Daha ucuza geliyor biletler. İşte kalabalık aileler için özel indirimlerimiz de oluyor. Grup indirimlerimiz oluyor. Oteller için erken rezervasyon çok önemli. Erken rezervasyon otellerde daha ucuza alma şansları var.
Yaptırılabiliyor. Ve daha iyi bir otelde, konumda, daha iyi bir pozisyonda rezervasyon yaptırmalarına sahipler şimdiden.
Tabii ki, tabii ki.
Otellerde olmadan.
Tabii ki. Zaten birinci aydan itibaren fiyatların tam yükselmeye geçtiği bir dönem başlayacak. O yüzden müşterilerimizin birinci ay, en geç ikinci ay içerisinde yaz biletleri, eğer tatil
Tatil dönemi.
tarihleri belli ise, kesinse mutlaka erkenden rezervasyon yaptırmaları ve biletlerini almaları gerekiyor.